Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz.
Kemal Kılıçdaroğlu da gemileri yaktı, ittifak artık bitti. Kılıçdaroğlu, İYİ Parti'nin yerel seçimlere seksen bir ilde kendi adayları ile gireceğini açıklamasına ilişkin açıklamada bulundu. Kılıçdaroğlu, eski Bakan Erdoğan Bayraktar'a hırsız dediği için hakkında, kamu görevlisine alenen hakaret suçundan dava açılmasıyla ilgili de dava açılabilir tabi. Sarayın talimatıyla açılabilir. Davayı açanlar da davayı açma talimatını verenler de Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanımıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu, haksızlığa boyun eğecek bir adam değildir. Kemal Kılıçdaroğlu rüşvet alanların takipçisidir. Kemal Kılıçdaroğlu'nu toplumun tanımasının temel nedeni yolsuzluk dosyaları konusunda verdiği mücadeledir. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclis değildir, AK Parti'nin ve M H P'nin oylarıyla yolsuzluk dosyalarını kapatan bir meclistir. Onlar sanıyorlar ki biz bir dava açarız, Kemal Kılıçdaroğlu korkar ve susar. Siz beni tanımıyorsunuz. Benim verilmeyecek hiçbir hesabım yoktur. Ama onların verilecek çok hesap olduğu için susturmaya çalışıyorlar. Cesaretleri varsa, yürekleri varsa, olayı getirirler, T B M M'de yeniden tartışırız, ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu, İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu'nun yerel seçimlerde seksen bir ilde kendi adayları ile seçime gireceklerini açıklamasıyla ilgili de, bir siyasi parti diyor ki, biz bağımsız olarak seçimlere gireceğiz. Saygıyla karşılayacağız. Seçimden sonra zaten kurduğumuz ittifak bitti. Bunu daha önce de söyledik. İttifak ne dönemlerde olur? Seçim dönemlerinde olur. Daha önceki ittifakın daha uzun süreli olmasının temel nedeni neydi? İktidara geldiğimizde neler yapacağımız konusunda ortak mutabakat metni hazırlamaktı. Onu yaptık biz, dedi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.